N B A Agents'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta teknik aksaklıklardan ötürü Türk Hamamı'nı online bir şekilde gerçekleştirmek durumunda kaldık. Ee, umarım önümüzdeki haftalarda tekrar stüdyo ortamında buluşabiliriz. Ee, hızlı bir şekilde ben konuya giriyorum abi. Ee, diğer Türk oyuncularımızdan önce hemen bir Ömer Faruk'un e, genel durumunu konuşmak istiyorum. Çünkü bu hafta çok büyük süreler a-, alıp istatistikler yapmadı. Ee, benim bu konuda size yöneltebileceğim tek soru, e, Dedmon'la olan, e, süre mücadelesinde ne zaman sizce öne geçebilir ve Dedmon'un şu an aldığı süreleri Ömer Faruk alıp daha, e, fazla oyunda kalabilir? Ne dersiniz? Yani ne zaman olur bu değişim?
Yani bana kalırsa bu sadece Dewayne Dedmon'ın sakatlanmasıyla olur e, bu sene içinde. Çünkü e, Miami, tamam Ömer Faruk'un hepimiz e, yetenekli ve çalışkan bir oyuncu olduğunda hemfikiriz. Ama e, henüz burası için, yani bu seviye için çok hazır olmadığı konusunda da bence hemfikiriz. Belli eksiklikleri var ve bu göz önüne çarpıyor. Ama e, Miami'nin de şöyle bir özelliği var. Bu tarz oyunculardan gerçekten e, bir şey alıp onları geliştirip e, ondan sonra da aldı, verdikleri dakikayla ödüllendiriyorlar. Bu açıdan önemli yani. Mesela Max Strus e, şu an ikinci senesinde e, önemli dakikalar alıyor yani. E, kayda değer dakikalar alıyor Miami için de. Ben ikinci senesinin Miami'deki Ömer için daha önemli olacağını düşünüyorum. İkinci senesinde muhakkak bence önemli dakikalar alacaktır Ömer.
Yani sezon öncesinde zaten e, şey rotasyonu konuştuğumuzda Ömer'in karşısındaki en büyük rakip Dedmon olacak demiştik ve hani şu an Miami şampiyonluğa oynayan bir takım hüviyetinde bence. Şampiyon olma hedefiyle sezona başlamış bir takım ve Erik Spoelstra'nın da N B A'de şu ana kadar çok fazla şans bulamamış Ömer Faruk yerine Dedmon oynatması çok enteresan bir tercih değil bence. Her ne kadar Ömer'in hani belki hepimiz Ömer'in Dedmon'dan daha iyi oynayabileceğini ya da en azından bir süre oynadıktan sonra daha iyi olabileceğini düşünüyoruzdur. Ama şu an elindeki verilere bakarak bir karar veriyor koç ve bence Dedmon tercihi takımın hedefi doğrultusunda çok kötü bir tercih değil. Ona da katılıyorum. Yani ikinci yılda bence, e, çok daha fazla süre alacaktır. Max Strus çok iyi bir örnek bunun için.
Abi teşekkür ederim, e, güzel yorumlarınız için. Gerçekten, e, beni çok tatmin etti verdiğiniz cevaplar.
Bugün soğuk bir hava var aramızda bu arada ya. Yani bu samimiyetsiz konuşmalara anlam veremedim.
Yani ben bayağı ki aslında keyfim yerinde, herhangi bir sorun. Sizin yani yaptığınız yorum gerçekten hoşuma gitti.
<laughs>
Hani ciddi bir şekilde dinleyip, e, şey, an-, analiz ediyordum kafamda aslında bu süreci.
Çok kafa yoruyoruz bu konuya çünkü Kutlay'la.
Aynen, aynen öyle.
Yani bazı oturup sadece bunu konuşuyoruz saatlerce.
Ömer Faruk'un Miami'deki geleceği hakkında.
Evet evet.
<laughs> Peki abi ben o zaman e, hızlı bir şekilde bu haftanın bana kalırsa e, beklediğimiz performansın, yani beklediğimizden uzak performans sergileyen Türk oyuncumuza gidiyorum. Furkan Korkmaz. İnişlerin çıkışların adamı oldu resmen. Yani Fransa bisiklet turundaki tırmanış etapları gibi babanın kariyer. İniyorlar, çıkıyorlar falan. Anlam veremedim yani. Üzüyor da bu durum beni. Çünkü e, bu kötü gidişat onu yirmi beş dakikalardan son iki maçta on yedi on sekiz dakikalara çekti. Ve o onun aldığı bu süre ona büyük eksiliyor. Yani istediği oyunu sergileyemiyor. Art, artı olarak e, Shake Milton'ın dönüşüyle kısa rotasyonu genişledi. O bir numara, ikinci beşte bir numara e, oynama hayali ya da Doc Rivers'ın o e, isteği ortadan kalktı. Çünkü Shake Milton geldi. O yine ilk beş, ikinci beşin gardı oluyor. Siz ne söylersiniz Furkan hakkında? Yani nasıl bir e, sezon e, devamı görürüz? Bu inişli çıkışlı performanstan uzaklaşır mı?
Ya, ya Furkan için sene başında şöyle bir şey demiştim. Shake Milton geliyor, kendini kolla. Dakikalarına dikkat et demiştim. Çünkü Doc Rivers'ın Shake Milton'ı ikinci beşin bir numarası olarak tercih edeceği çok öngörülebilir bir şeydi. Ama en azından Furkan'ı ikinci beşte Shake Milton'ın yokluğunda guard olarak oynatmaya çalışması ve hani en azından bu fikre kendini adapte etmiş olması bile Furkan için iyi bence. Şu an takımın bir numarası Maxey, yedek bir numarası Shake Milton gibi gözüküyor. İki numara, iki numaralarda da Danny Green, Seth Curry, Thybulle üçlüsünün arkasında Furkan varmış gibi gözüküyor. Her ne kadar sezona iyi başlasa da e, şu an böyle bir durum var. Furkan'ın dakikaları azaldıkça kendini göstermesinin de, de tabii ki süresi azalıyor. Ama bunu yapması için dedi, her zaman söylediğim gibi istikrara ihtiyacı var. Sen bir maç gidip beşte üç üçlük attıktan sonra diğer maç dörtte sıfır üçlük atamazsın. Örnek olarak söylüyorum. Eğer sen bu kadar geniş bir rotasyonda hak ettiğin süreyi almak istiyorsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Fazla söyleyecek de bir şey yok senin söylediklerinin üstüne. Bu yani aldığı süreyi iyi değerlendirebilme olayı bütün oyuncularımız için geçerli işte. Mesela Cedi geçenlerde iki maç oynamıyor. Ee, sonra bakıyorsun otuz dakika oynuyor bir sonraki maçta yirmi sayı atıyor ama aslında onlar için daha önemli şey aldıkları bu kısa sürelerde e, verim verip daha kalıcı olabilmek. Yani bu on beş dakikalarda, yirmi dakikalarda ne kadar iyi olurlarsa onlar için o kadar iyi. Ama ben Furkan'dan e, başka bir şey söyleyeyim Furkan'la alakalı yani. E, ben savunmada eforun artık çok iyi olduğunu ve kötü bir savunmacı kesinlikle olmadığını düşünüyorum. Ama onun dışında dediğim gibi istikrarsız performansı ve işte Milton'ın dönüşü e, biraz onun aldığı dakikaları kötü etkiledi.
Abi bana kalırsa odakla
E, onun, yani onun skoruna çok ihtiyacı var Philadelphia'nın. Kusura bakma Ulaş'cığım.
odaklanması gereken nokta, ona sana katılıyorum, odaklanması gereken nokta bence savunma değil yani eksiklerini kapatmak yerine ye-, iyi yaptığı şeyleri yani çok iyi ya da hani o takımda en iyi yapan konumuna gelmesi lazım. Çünkü bak şimdi Matisse Thybulle örneği var önümüzde. Furkan'dan iyi bir skorer değil. Hücumda kesin eksilerim Matisse Thybulle Furkan'a karşı. Ama yaptığı en iyi şey savunma ve takımın en iyi kısa savunmacısı belki.
Tabii.
Ve bu yüzden Furkan'dan çok daha fazla süre alıp aldığı sürede savunmanın yanına da ekstralarını koyarak sürelerini arttırıyor. Yani Furkan'ın bence böyle bir yol izlemesi kendi kariyeri için daha hayırlı olacak. Yani bu sene için, kariyerin devamı için. O zaman Cedi ile devam ediyorum. Senin de söylediğin gibi bu hafta iki maçta neredeyse süre almadı diyebileceğimiz kadar az süre aldı. Yani yedi dakika, birinde dört dakika. Sonra, e, otuz dakikayı gördü ilk, e, maçta ki geçen sen, geçen haftadan ben çok, e, belirtmiştim bunu. Artık şu adama süre verin, istediğimizi görmek istiyoruz. Herhalde beni duydu, izledi videoları. Sürede de aldım. Ben N B A Agents'ı kırmayayım. Çıktı babalar gibi yirmi sayı ki bu yirmi sayıdan daha değerli olarak ben, e, özgüveninden bahsedeceğim. Çünkü geçen hafta yine be-, belirtmiştik. Bu bir veteran havası var onda falan diye. Kullandığı toplar olsun, şeyler olsun. Ben o havayı bu hafta daha da sezdim. Zaten on, e, on beş atış kullanmış. on beşte yedi ile oynamış saha içi. on ikisi üç sayı. Yani yüzde elli ile oynamış üç sayı ve yani hiç çekinmiyor. Kaldırıyor, atıyor her pozisyon. Hani tabii ki buna, e, şeye dönmesini istemem yani. Mal, halde karpuz atan dayılar temposuna dönsün istemem. Ama yani attığı pozisyonların hiçbirinin yani böyle ulan burada da atılmaz falan tarzında da olduğunu düşünmüyorum. Bu özgüvenin devam ettiği takdirde, e, Cedi'nin bu on beş sayı baremlerini dolaşacağına inanıyorum. Siz ne söylersiniz?
Ya ben açıkçası e, sana katılmadığım bir nokta var. Bence attığı şutların bazıları çok yani atmaması gereken şutlar. Hele Cedi şutör olarak bilinen bir oyuncu olmadığı için bence bu şutları kesinlikle atmamalı. E, daha da şimdi biraz ge- özelden girdim, daha genele gireyim. Garland'ın dönüşünden sonra bana kalırsa Cleveland e, Rubio ile daha az oynamaya başladı zaten kesin. E, ve Garland'ın dönüşüyle daha düzensiz bir takım haline geldi. İşte dün e, Cedi'nin çev- bir röportajının çevirisini yaptım ben. İşte orada düzensiz hücum yapıp top kaybetmekten bahsediyordu. Aslında yani takımla ilgili şikayetleri var. E, takım düzensiz, top kaybediyoruz. E, bazen kayboluyoruz, dağınıklaşıyoruz falan. Ama şimdi bu takımın da a, yani N B A'de her zaman böyledir. Avrupalı oyuncu daha düzenli bir oyuncudur. E, işte mesela önümüzde Ricky Rubio örneği var. Rubio gerçekten derli toplu ve takımı da e, oyun yani oyun kurma anlamında başka seviyeye çıkaran bir oyuncu ki fantezide de bunun meyvelerini aldın ilk haftanda.
Kesinlikle.
Ee, ama mesela
Sonra Garland dönüşüyle beraber ben de onu öngörüp zaten Rubio ile vedalaştık.
Yani, e, şimdi tamam Cedi, e, bir oyun kurucu değil ama, e, onun yapması gereken şey sahadaki düzenli oyunculardan biri olmak. Ama o bu düzensizliğin içinde uyum sağlayıp kayboluyor bazen. E, kötü şut tercihleri yapıyor. Dağınık bir oyuncuya dönüşüyor. Bana kalırsa bu sahadaki toparlayıcılardan biri olması lazım Cedi'nin. Ama o, onun yerine yani ritmini bulduğunda da bence atmaması gereken şutları attığını düşünüyorum. Daha düzenli olursa, e, daha yani yüzdesi iyi, onunla alakalı söyleyecek bir şey yok ama bana kalırsa daha düzenli olması onun, e, N B A'deki konumu için çok daha önemli.
Ya zaten, e, soktuğu şutların tamamı senin bu bahsettiğin düzen içerisinde. Yani aslında onun olan şutları atıyor. Kaçırdıkları daha çok böyle, e, geçiş hücumlarında ya da kendi inisiyatifi aldığı birebir pozisyonlar üstünde. Ama bence o oyununu bu sene onları eklemek istediği için bu denemeleri yapıyor. Yani bir yerden sonra yani hep atıyorum yüzdesi belki artmaz ama su-, bu topları sokma oranı artabilir. Yani I S O oyunları oynamaya çalışıyor. Mismatch yakaladı mı üç sayıdan değerlendirmeye çalışıyor gibi şeyleri de oyuna katıyor bence yavaş yavaş.
Yani ben Cedi'yi öncelikle tebrik ediyorum. Çünkü iki maç rotasyon dışı diyebileceğimiz bir performans, yani performansı yok. Rotasyon dışı diyebileceğimiz iki günden sonra otuz dakika oynadığı bir günde yirmi sayı atması çok net bir mesajdır. Beni oynat diyor.
Kesinlikle.
Ama şimdi sizin söylediklerinize şu açıdan katılmıyorum. Şimdi bence mesela Cleveland'daki düzensizliğe, e, düzensizlik sebebiyle organizasyona katkı sağlaması Cedi'nin kesinlikle gerekli. Bu açıdan Onat'la aynı fikirdeyim. Ama eğer bir insan otuz dakika oynadığı bir maçta on iki tane üçlük kullanıyorsa bence bunu kendi inisiyatifiyle yapmıyordur. Atış tercihleri sayı olarak söylüyorum. Çünkü on iki üçlük çok fazla bir sayı düşündüğümüzde ve ben koçun o mevkideki oyunculara, Cedi özelinden bahsetmiyorum, o mevkideki oyunculara tamamen yeşil ışık yaktığını düşünüyorum. Buna Markkanen, işte Cedi, Okoro, Windler ve tanımadığım birkaç tane de adam var. Yani gerçekten <laughs> adını bilmediğim insanlar var Cleveland'da. Bu adamlar e, demiş ki onlara Sexton emanet şut atıyor, o delici rolü üstlensin. Garland organizasyon rolünü üstlensin. Babacım siz de sıkın. Ben böyle dediğini düşünüyorum Cleveland'a.
Siz de dışarı.
O yüzden Cedi'nin şut performansı inanılmaz kritik. Organizasyon rolünün de önüne geçmiş bir şekilde kritik bence şu anda. Çünkü dakikasını arttırmak istiyorsa şutu sokacak ve yani nasıl olduğunu anlamadığım bir şeyde iyi gidiyor Cleveland. Cedi bunun parçası olursa çok iyi olacak kendisi için.
Valla ben çok kısa Cleveland'ın iyi gidişine bir yorum yapmak istiyorum. Galiba Cleveland yani bu sene topladığı oyuncuların fiziksel özelliklerinden ötürü bir savunma takımı gibi bir şey olmaya başladı.
Yani çember savunması çok değişti.
Ve, e, evet, çember savunması yani Markkanen'in dahil geçen maç mesela ilk beşte üç numara başladı Markkanen. iki on civarı bir oyuncuyu üç numara oynatırsanız bir şekilde yani ne kadar kötü olursa da olsun bu adamın çember savunmacısı, yani ister istemez çemberi koruyor konumuna gelirsiniz. Bu biraz onlar artılıyor ve işte Rubio gibi birkaç oyuncunun böyle maç içinde onları frenlemesi aslında biraz da bu, e, performansın nedenlerinden biri. Öyle saldım çayıra Mevlam kayıra bir top oynanmıyor. Bütün maç genelini konuşacak olursak.
Oynamıyor. Yani Kevin Love da çok garip istatistikler yapıyor mesela.
Evet.
Şaşırıyorum yani kendisine.
Evet.
Yani aldığı parayı artık diyor ki hani herhalde bir, bu, bu kadar alıyoruz Cleveland'dan. Hani iki topta oynayalım ayıp olmasın falan tarzında bir mental yapıya sahip olabilir.
Tabii tabii. Camiaya borcunu ödüyor.
Kesinlikle. Son oyuncumuz Alperen ki benim bu hafta genel hafta performanstan en memnun olduğum isim, e, şahsi olarak. E, yirmi dakika civarı bir süre aldı bütün hafta boyunca ve gayet iyi istatistiklerle, yani ona da on beş yirmi dakika bareminde süre verildiğinde de hocam ben bunun işleri yapıyorum, reboundumu alıyorum, işte sayımı atıyorum, e, mesajını verdiğini düşünüyorum teknik ekibe. Onun, onun, e, onun dışında benim hoşuma giden Alperen'in yan istatistikleri. Yani mutlaka oy-, maç oynadığı gece, e, is-, steal ve blok hanelerine bir şey yazdırıyor. Bu biraz da fantezide ötürü hoşuma gidiyor. Ama onun Alperen'in oyun, yani savunmasının çeşitliliği anlamında da beni keyiflendiriyor. Çünkü oyun, e, görüşü ve zekası, yani algıları açık savunmada. Siz ne söylersiniz abi Alperen hakkında?
Bence Alperen'in artık aldığı dakikaların artma zamanı yavaş yavaş geldi.
Geldi.
Yani on beş yirmi dakika arasından artık o dakikaları yirmi beşlere çekme zamanı geldi. Zaten Wood ve Theis dışında, yani gerçi Kenyon Martin Junior falan da var ama yani Alperen onu bir şekilde önüne geçecektir sezonun devamında. Yani yirmi beş dakikalarla sezonu bitirse çok iyi olur. Benim Alperen hakkındaki korkum tamamen şu yönde. Şimdi N B A'de bazı oyuncular var. İstatistiği, ya yaptığı istatistiği maça, maçın gidişatına yansıtamayan oyuncular vardır ya. Bak Drummond mesela en büyük örneği bunların. Hani yirmi beş rebound alıp on sayı atar ama maçta ne yaptı desen gerçekten kötü oynadı dersin. Şimdi Alperen'in, e, sahada yaptığı şeyleri istatistiğe dökmeden de yaptığından emin olması lazım bence koçun. Çünkü yani üç top çalmış mesela ama onun savunmada konsantrasyonu yüksek ya, onun insanlara hissettirmesi gerekiyor bence.
Evet.
Böyle oldukça dakikalarını daha da arttırabilir. Çünkü anladığım kadarıyla, yani izlediğim kadarıyla Alperen hani bir süre boyunca böyle yirmi sayılar atabilecek bir oyuncu olmayacak.
Yani büyük ihtimal, e, aldığı süreler artarsa yirmi sayılı maçları görürüz, e, sezon içinde. Hani böyle üç beş maçta bir atar diye düşünüyorum. Fakat oradaki asıl sıkıntı bence bir tane önünde şu an adam görüyorum ben kendisini. Daniel Theis. Ama Daniel Theis de iyi oynuyor. Yani
Christian Wood'u görmüyor musun önünde?
Yani.
abi Christian Wood'la onu bir tutmuyorum ben. Çünkü, e, Christian Wood Yani ne kadar ikisi de pot altı oyuncusu olsa da ben şut tehdidine ötürü dört numara olarak da kullanılabilecek biri olarak görüyorum. Ve o dört oyuncu takdirde, e, Alperen'i beşe çekebilirsin bence yani benim düşüncem bu. E, o yüzden Daniel Theis diyorum. Hani o da iyi oynadı ama yaşından ötürü biraz, biraz da hani artık önümüzdeki seneleri düşünerek Alperen'in süresini bir yerde arttırırlar mutlaka ama yani bir, bir süre daha var herhalde. Ben öyle düşünüyorum yani.
Dakikaları gittikçe artıyor Alperen'in. Bu zaten önemli onun için. Ama bence asıl verdiği en iyi mesaj bir, bir çizgi var ve o çizginin aşağısına asla düşmüyor. Üstüne de çıkmıyor ama daha kötü de oynamıyor. Ne iyi oynuyor ne kötü oynuyor ve Alperen hakkında yorum yaparken aslında veya kıyas yaparken şöyle bir kıyas yapmak lazım. Lige ilk, yani çaylak senesi olan oyuncular arasında kıyaslamak lazım Alperen'i. Bence yani e, belki de şu an e, yılın ilk çaylak beşine girebilir demiyorum. Yani giremeyebilir. Büyük ihtimalle giremez çünkü gerçekten çok iyi oynayan çaylaklar var ama ikinci beşe seçilecek bir düzeyde oynuyor. E, kendini belli disiplinlerde iyi olduğunu gösteriyor. Savunmada çok konsantre. Bir şekilde sayı buluyor. E, pota altı oyuncusuna göre tabii ki bir beş numaraya göre saha içi isabet yüzdesi o kadar fazla değil ama bu illaki olacaktır. Çünkü çok fiziksel bir alanda çok fazla handikabı olan bir oyuncu ama e, yeteneklerini sergiliyor. Zaten sahada ne kadar daha fazla özgüvenli olduğunu görebiliyorsunuz geçen, yani şut atmaktan çekinmiyor. Aslında defolu olduğu bir yönü. Yani üçlü, üçlük yüzdesi T B L'deyken de çok iyi değildi ama e,
Evet. Özellikle son, son maçlarda denemeye de başladı. Yani lafını böldüm kusura bakma ama üç sayı benim de dikkatimi çekmişti istatistiklere bakarken.
yok yok.
Son iki üç maçta, e, hani onu da tepe üçlüyor özellikle deniyor.
Yani kesinlikle denemesi gereken bir şey. İlla ki ileride yapacaktır zaten yani. Ee, onun için bu çizgide kalmak çok önemli. Bu istikrar çok önemli ve ben hani eminim dakikaların da arttıkça daha fazla şeyler vermeye başlayacaktır Alperen. Ve onunla alakalı şöyle bir görüşüm var. Bence bunu vücut diliyle çok belli ediyor. Yani Kevin Porter Junior ve Jalen Green ikis-, ikilisinin o, nasıl söyleyeyim, bak kaba tabirle bu Apache guardlığından acayip sıkılmış durumda. Çünkü bu kadar yani kendi havasında olan bambaşka iki oyuncu çok kanatıyordur onu. Eminim yani.
Ya abi
Kesinlikle Alperen o ikisinden daha iyi bir oyun kurucu.
bunun cevabını aslında bir önce yani, e, Cedi konuşurken Rubio üstünden vermiştik. Yani Avrupalı oyuncular düzen sever. Bu kısası da elindeyse top düzeni oluşturur. Uzun da bir düzen ister yani. Düzen içinde oynamak ister. E, normal ya Onat. Yani kendin dediğin gibi o apaçilik, apaçiliği kim sever ki abi?
Tabii tabii. Yani o, a, tabii şey, onlar da sivilde iyi insandır.
Aynen.
Ben dilerseniz haftanın enlerine geçeyim abi. Haftanın performansını soracağım size.
Haftanın performansı benim için Cedi'nin yirmi sayısı. Çünkü rotasyondan çıkmış, kesik yemiş bir adam ön, ön, bundan önceki yirmi dört saatte. Sonra hoca seni otuz dakikalığına sahaya atıyor. Sen hiçbir zaman altı üçlük atarken <laughs> istikrarlı, yani altı üçlü istikrarlı şeyde atmadın.
Evet.
Ama çıkıp gereken yerde, kendini göstermen gereken yerde altı üçlük atıyorsun.
<clears throat>
O yüzden haftanın performansı kesinlikle sensin Cedi diyorum.
Ben bunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum yani Onat. Sen de tabii e, söz hakkını kullan ama
Tabii tabii. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Yani hiçbir şey söylemeye gerek yok. İmzamı atıyorum Kutlay'ın söylediklerinin üstüne. <laughs> Sadece şöyle bir şey var. Hani sen bu adamı neredeyse hiç oynatmadıktan sonra bir sonraki maç niye otuz dakika <laughs> oynatıyorsun? Hani Cleveland'ın özeti gibi o yani. Hani her şeyden.
Aynen.
evet.
Aynen öyle aslında.
Kesinlikle. E, haftanın oyuncusuna ben e, istikrarlı performansına ötürü Alperen diyorum abi.
Ben de.
Aldığı sürelerin hakkını vererek çatır çatır oynuyor yani. Belli bir çizgiyi de tutturdu sezon başından. O yüzden Alperen'den.
Ben de ben de Alperen diyorum. Az önce söylediğim istatistiklerle ilgili olan konuya ben kesinlikle katılmıyorum. Sadece insanların öyle bir algı yaratmasına karşı bir çekingem var. Yani çekingem var.
Anladım.
Houston kadrosunun ya da işte izleyenlerin böyle bir şey olduğuna şeyim var. E, dakikalar arttıkça iyi oynayacaktır yani bence de.
Hı hı.
E, haftanın son eni diyemeyeceğim ama e, bu klasmandaki son başlığı haftanın sonu, evet.
Sonu diyelim o zaman.
E, haftanın hamama gireni. Ben şaşırmayacağınız üzere inişli çıkışlı performansını ötürü Furkan Korkmaz'ı koydum. E, umarım o da bir çizgi oluşturur, kendini tutturur. Ama böyle giderse hamamda daha çok terler deyip sözü size bırakıyorum. Çünkü daha söz yok.
Biz her hafta aynısını söylüyoruz değil mi?
Abi hak ediyor, ne yapayım?
Aynı.
Ama hamama, hamama soktuğumuz bir sonraki hafta dikkatinizi çekerim bir performans sergiliyor. En azından bir maçta e, bizi şey yapıyor yani.
Tabii tabii. Tabii.
Ulan diyor, siz beni soktunuz hamama ama ben bu maç çıktım oynadım yani diyor.
Hemen reaksiyon veriyor. Ben de yani bence hepimiz aynı fikirdeyiz.
Kesinlikle.
Çok bir şey söylemeyeceğim yani. Zaten rakamlar her şeyi göstermese de bu hafta birçok şeyi göstermiş diyorum.
Ben de Furkan'ı Furkan'ı hamama sokuyorum ve bunu sadece reaksiyon göstermesi için yapıyorum. Bak Cedi de kesik yedi, yirmi sayı attı. Sen de yapabilirsin bunu.
Aynen öyle.
Sen de bir şeyler yapabilirsin.
Kesinlikle katılıyorum. Abi teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Bu hafta böyle buluştuk. Haftaya umarım yüz yüze gelme dileğiyle. N B A Agents'tan bu kadar diyorum bu haftalık. <laughs> Bizi YouTube'dan e, subscribe etmeyi ve muhtelif platformda, platformlardaki podcastlerimizi dinlemeyi unutmayın. E, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.